Evet evet, gelirken vardı bir miktar, evet. Evet. Olur o.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kainatın yegane sahibi olan Allah'ım, sana hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatü selamlar olsun. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Günün bu saatinde bu nimetleri bizlere bahşettiğin için sana şükürler olsun Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu sofranın hazırlanmasında emeği olan kardeşlerimize sıhhat ve selamet ver Allah'ım. Yiyenlere afiyetler ver Allah'ım. Keselerine bereket ver Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Dünyanın çeşitli yerlerinde yoksulluk çeken, açlıktan ölen çocuklar var Allah'ım. Onlara da bu nimetlerinden bahşeyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizlere de onlara yardım edebilme gücü ver Allah'ım. Yardımlaşma şuuru ver Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Karacabey Belediye'mizin, başkanımızın, mesai arkadaşlarının hizmetlerini daim eyle Allah'ım. Yaptıkları çalışmalarda kolaylıklar, başarılar nasip eyle Allah'ım. Vermiş oldukları kararların, yapmış oldukları plan, projelerin Karacabey halkı için hayırlara vesile olmasını nasip ve müyesser eyle Allah'ım.
Onun kendilerini hataya düşmekten, yanılmaktan, yanıltılmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Güneydoğu'da bu ülkenin güvenliğini sağlayan askerimize, polisimize yardım eyle Allah'ım. Devletimizi bölmek, parçalamak isteyen düşmanlarımıza fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Orada teröre karşı, hainlere karşı mücadele eden askerimizi, polisimizi hainlerin kurşunlarından, tuzaklarından muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Canlarını bu ülkenin bekası için, milletin huzuru için feda eden şehitlerimize de rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Onların ailelerine sabır ver Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Dünyanın çeşitli yerlerinde, Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimize de yardım eyle Allah'ım. Onları yurtlarından eden, emeklerini ellerinden çalan, rızıklarını ellerinden çalan şer güçlere de fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen kardeşlerimizin günahlarını affeyle. Ölmüşlerine rahmet eyle. Günahlarını günah işlemekten muhafaza eyle Allah'ım. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
Hemşehrilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Biz Karacabey Belediye Başkanı ve meclis üyeleri sıfatıyla çeşitli mahallelerimizi ziyaret ediyoruz. Bundan amacımız nedir? Orada yaşayan insanların sorunlarını, belediyeden beklentilerini ilk ağızdan öğrenmek. Çünkü biz inanıyoruz ki bir mahallenin, bir yörenin problemlerini en güzel orada yaşayanlar bilir. Dolayısıyla bu vesileyle de biz böyle uzaktan ahkam kesmemek adına yerinden sizin problemlerinizi, dertlerinizi öğrenmek, sizlerle istişare etmek, bir gönül köprüsü kurmak adına bugün buradayız. Buna işte bu mütevazi soframıza Halil İbrahim sofrası dedik ve vatandaşlarımızın da e, takdirle karşıladığı bir etkinliğe hep beraber imza atıyoruz. Öncelikle burada bu sabah, bu güzel sabahta bizimle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hocam güzel dua etti. Allah milletimize, devletimize zeval vermesin diyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Gerçekten Güneydoğu'da, yurdun muhtelif vilayetlerinde terörle mücadele eden, teröristlerle çarpışan ve bu uğurda şehit olan, gazi olan, mağduriyet yaşayan bir sürü güvenlik güçlerimiz var. Öncelikle onlara Allah kolaylık versin diyoruz. Şehadet şerbeti içenlere Cenab-ı Allah'tan tekrar tekrar rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır temenni ediyoruz. Bizler belediyemizde bir muhtarlık müdürlüğü kurduk. Müdürümüz de burada. Bu müdürlük vasıtasıyla bütün muhtar arkadaşlarımızla istişare edildi.
Bu mahallelerin problemleri, dertleri kayıt altına alındı. Biz de kayıtlı bunlar. Gidip bu ziyaretlerimize giderken de alıyoruz biz elimize bu talepleri. Bunların ne kadarı yapılmış, ne kadarı yapılmamış, hangileri ne aşamada bakıldığı zaman bize burada iletilen taleplerin çoğu yapılmış ve yapılmakta. En kısa zamanda bitirilecek. Tabii muhtarımızın genel içme suyuyla ilgili çeşitli problemlerle ilgili talepleri var. İnşallah onları da şimdi dinleyeceğiz, istişare edeceğiz. Bunlara da en kısa zamanda Karacabey Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi vasıtasıyla çözümler geliştireceğiz diyoruz. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet muhtarım, söz sende.
Sayın Başkanım, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyorum önce. Yarış halklarına. Rahatsızım biraz, kusuruma bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah, geçmiş olsun.
Şimdi elimizden geldiği kadar köyümüze hizmet etmeye çalışıyoruz. Fakat bizim ne kadar uğraşsak da hani e, sorun bitmiyor yani.
Evet.
Biri bitse biri çıkıyor. Allah razı olsun başkanımızın söyledikleri ve işte köy konağımızın çerçevesiydi, şusuydu, busuydu, e, ne bileyim bütün ufak tefek sorunlarımızı hallettik. Şimdi burada içme suyuyla ilgili not almışım. Ben unuturum diye aldım.
Tabii tabii.
Bunun bir an önce hani bize bu yıl içinde BUSKİ tarafından yapılacağını söz verilmişti.
İnşallah.
Bunu başkanıma iletiyorum çünkü o hani daha ilgilenirse daha iyi güzel olur.
Tabii tabii.
Ee, sonra köyümüzün ve e, Bayramdere
Kar Taş, kredarlar kar vardı. Burası çok çetin gidiyor. Şuraları yapılacak.
Duvar mı?
Evet, duvarı yıkmış kredarlar, görmüşler yani.
Taş duvar derken arkaya beton döküyorlar.
Muhtarım, köy mezarlıklarımızın bakımından şehre geçti de az bir şeyse şey yapalım.
Bahçe duvarı. Evet. Az bir şey az.
Ona da baktırıverelim.
Çok çetin bir şey yani.
Mezarlık duvarı bizim çok yıkılmış ve çirkindir.
Kredar kardan daha da
Ona bir baktıralım, yaptıralım.
Kepçeler.
Sandalyeyi de çek. Estağfurullah, o şeref bize ait abi. Hadi Allah'a ısmarladık abi. Abi teşekkür ederim. Abi Allah'a ısmarladık. Abi. Sağ olun. Teşekkür ederiz abi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, selam söyleyin.
Sağ olun.
Hadi bak, hayırlı yolculuk.
Evet. Hadi görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Tamam. Hayırlı.